Değiştiğini görüyorum. Tunus'un özgürlük, hak, adalet ve onur mücadelesinde emin adımlarla ilerlediğini görmek bizleri son derece memnun ediyor. yirmi bir Ekim iki bin on bir seçimlerini büyük bir demokratik olgunlukla gerçekleştiren Tunus halkı, otoriter yönetimler devrinin kapandığı yönünde dünyaya net bir mesaj verdi. Büyük İslam mütefekkiri, modern sosyal bilimlerin kurucusu İbn Haldun'un doğduğu bu topraklardan yeni bir demokrasi dalgasının yayılması tesadüfi değildir. Tunus halkının tarihe düştüğü bu not inşallah gelecek nesiller için de yol gösterici olacaktır. Tunus Milli Kurucu Meclisi'nin ülkedeki bütün kesimlerin benim anayasam diyeceği bir anayasa hazırlayacağına ve geçiş sürecinin suhuletle geride bırakılacağına inanıyorum. Bu süreçte kardeşim Ali Lariz başkanlığındaki uzlaşma hükümetinin birlik ve beraberlik içinde Tunus halkının yaralarını sarmak için büyük bir gayret sarf ettiğini görmek bizleri daha da umutlandırıyor. Değişim ve demokrasinin tesisi uzun zaman sabır ve emek isteyen bir süreçtir. Türkiye bu onurlu ve zorlu, unutmayın, Tunus halkının yanındadır. Halklarımız arasındaki dostluk, kardeşlik ve muhabbet bağları ülkelerimiz arasındaki mesafenin aksine çok yakın ve güçlüdür. dört yüz yıllık ortak tarihimiz bugün de ilişkilerimize güç veriyor. Bizleri birbirimize yakınlaştırıyor. Tarihimiz birlikteliğimizin, kardeşliğimizin mührünü taşıyan izlerle doludur. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'na Osmanlı ordusu saflarında katılan Tunuslular savaştan sonra Anadolu'yu memleketleri bilmişler. Kastamonu ilimize bağlı Tunuslular Köyü adı altında bir yerleşim yeri dahi kurmuşlardır.
bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlılar Libya'yı savunurken pek çok Tunuslu mücahit de savaşa katılarak bizlerle omuz omuza mücadele vermişlerdir. Ortak kahramanımız Tunuslu Hayrettin Paşa'nın birleştirdiği ülkelerimizin kaderleri bugün de demokrasi, özgürlük ve insan hakları mücadelesinde kesişmiştir. Pek çok ortak değeri paylaşan ülkelerimiz aydınlık geleceklerine doğru birlikte emin adımlarla yürüyorlar. Değerli kardeşlerim, yakın coğrafyamızda sancılı ancak gelecek vaat eden büyük dönüşümlerin yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'de son on yıldır her alanda önemli ilerlemeler kaydettiği köklü bir değişim sürecini yaşıyor. Dünya ekonomisinin buhranlı ve zorlu koşullarında ekonomimiz rüştünü ispat etmiştir. Siyasi istikrar, ekonomimizin sergilediği yüksek performansın sağlanmasında belirleyici bir unsur olarak ön plana çıkmıştır. Dış politikada benimsediğimiz yeni vizyon, özellikle dış ticaretimizin geliştirilmesinde yeni pazarlara açılmada büyük katkı sağladı. Ortak tarihi ve kültürel mirası paylaştığımız kardeş ülkelerle birlikte attığımız adımlar halklarımızın müşterek geleceği bakımından olumlu neticeler veriyor. Bu anlayışla Tunus ile de bağlarımızı güçlendiriyoruz. Tunus hükümetinin de bu heyecanımızı ve azmimizi paylaştığını görmekten memnunuz. Değerli kardeşlerim, entelektüel genç nüfusuyla, nitelikli iş gücüyle, Afrika'ya açılım sağlayan stratejik konumuyla Tunus, transit ticaret merkezi ve lojistik hizmetler üssü olarak büyük fırsatlara sahip bir ülkedir. İş adamlarımızın Tunuslu muhatapları ile birlikte bu imkanları en verimli şekilde değerlendireceklerine inanıyorum. Keza siyasi ilişkilerimizin ulaştığı seviye de memnuniyet vericidir. Bilhassa devrim sonrasında yeni bir ivme yakalayan ilişkilerimiz her geçen gün güçleniyor. Türkiye, Tunus'taki geçiş sürecini ekonomik olarak desteklemek için hibe ve krediden oluşan beş yüz milyon dolarlık bir mali yardım paketi açıklamıştır.
iki bin on bir yılı Eylül ayındaki Tunus'u ziyaretim sırasında imzaladığımız dostluk ve işbirliği anlaşması ilişkilerimizi daha da güçlendirdi. iki bin on iki yılı Mart ayında gerçekleşen Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretini de Tunus ile ilişkilerimize verdiğimiz önemin göstergesi olarak görüyoruz. Aynı şekilde Tunus Cumhurbaşkanı Sayın Merzuki ve Hükümet Başkanı Sayın Ali Leariz başta olmak üzere Tunus'tan da ülkemize birçok üst düzey ziyaret gerçekleşti. Bu karşılıklı ziyaretleri ikili ilişkilerimizin ulaştığı noktayı göstermesi bakımından son derece önemli buluyorum. Bugünü de Türkiye-Tunus ilişkileri bakımından tarihi bir gün olarak kabul ediyorum. Kardeşim Ali Leariz ile başkanlık ettiğimiz Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ilk toplantısını bugün gerçekleştirdik. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı ilişkilerimizi yeni bir seviyeye taşıdı. Ve bugün yirmi bir anlaşma imzaladık. Bunların bir kısmı anlaşma, bir kısmı eylem planı. Ve şimdi bundan sonrası artık bakanlarımızın ve Dışişleri Bakanlarımızın sekreteryasında kontrollü bir şekilde devam edecek. Ve artık güçlü temellere dayanan bir ikili ekonomik ilişki kuruyoruz. Tunus'la iki bin dört yılında imzaladığımız ve iki bin beş yılında yürürlüğe giren serbest ticaret anlaşması uyarınca gümrük vergilerinin sıfırlanması son aşamanın içindeyiz. Biz geçen yıl iki bin ton hurma aldık. Bu yıl bunu beş bin tona çıkarmak suretiyle sıfır gümrük vergisiyle yeni bir heyecanı özellikle bu alanda meydana getiriyoruz. Şimdi Tunus tarafı da tedricen gümrük vergilerini aşağı çekiyor. Gelecek yıl Temmuz ayı itibariyle Türk sanayi malları içinde gümrük vergileri sıfırlanacak.
Ticaret hacmimiz geçtiğimiz yıl dokuz yüz doksan iki milyon dolar olarak gerçekleşti. Siyasi ilişkilerimiz çok iyi olmasına rağmen ekonomik ilişkilerimiz maalesef arzu edilen seviyede değil. Ama ben şimdi Ali La'rid kardeşime diyorum ki biz bu bir milyar dolarlık rakamı süratle üç milyar dolara çıkaralım. Dört. Siz görüyorsunuz. Biz üç dedik, kardeşim dört dedi. Kardeşlik kolay mı? Böyle. İnşallah öyle diyor ya, gökten ne yağar ki yer kabul etmez diye. Eyvallah. İnşallah onlar da gayret edecekler. Bizler de gayret edeceğiz. Buradasınız zaten. Sizler yapacaksınız bu işi. Tunus ve Türk iş adamları. Biz önünüzü açacağız. Sizler de koşacaksınız. Tunus'ta halihazırda çoğu küçük ve ortak büyüklükte işletme olmak üzere altı Türk şirketi faaliyet gösteriyor. Şimdi biz iki yüz on beş şirketle geldik. Öyle mi? Şimdi değerli arkadaşlar, altmış Türk şirketinin burada bulunması çok ayıp. Ben diyorum ki buraya yatırım. Tunus'a Türk iş adamları, Türk yatırımcıları yatırımlarını yapmak suretiyle kardeşleriyle bütünleşmelidir. Gerek inşaat sektörü, altyapı, üst yapı, özellikle turizm sektöründe olanlar. Çünkü bir paket turizmle çok önemli adım atılabilir. Biz turizmi biliyorsunuz geldiğimizde sadece güneş, kum, deniz olarak görmüştük iktidara geldiğimizde. Ama ne yaptık? Hemen bunu çeşitlendirdik. Yayla turizmi, kış turizmi, golf turizmi, kongre turizmi, sağlık turizmi, aklınıza geleni gelirse kültür turizmi, inanç turizmi, bütün bu alanlara yayılınca turist sayımız on üç milyondan otuz iki milyona çıktı. Bunu yapacağız.
O irade burada. Sizler yapacaksınız. El ele vereceksiniz. Dayanışma halinde bunu yapacaksınız. Ben kardeşlerime de söylüyorum. Özelleştirme adımlarını siz de atın. Hiçbir yerden çekinmeye gerek yok. Bizi de çok ürküttüler. Sakın ha özelleştirme yaparsanız hemen sizi sandığa gömerler dediler. Ne oldu? Bizden öncekiler onlarca yıl özelleştirme yaptılar, sekiz milyar dolar. Biz şurada on yılda elli iki milyar doları aştık. Çünkü o gereken bu ya. Devletin işi değil bu iş. Bu iş özel sektörün işi. Devlet çıkacak bu alandan. Bakın, bu alandan devlet çekilmediği sürece batar. Devletin bütün kurumları neredeyse hepsi zarar ediyordu. Ama şimdi o sattığımız kurumların hemen hemen tamamına yakını kar ediyor ve biz de oradan vergimizi alıyoruz. İstihdam da sağlanıyor. Yani cesur olun bu konuda. Rahat olun. Rahat olun, cesur olun. Ben şu andaki Tunus iktidarının evvelallah yolsuzluklardan uzak bir iktidar olduğuna inanıyorum. Zaten Tunus halkı sizleri yolsuzlukları ortadan kaldıracak bir iktidar olarak iş başına getirdi. Evet. Zaten en büyük bela o değil mi? Yolsuzluk. İşte iş başına geldik. Çok ilginçtir. Toplanan verginin yüzde seksen beşi faize gidiyordu. Şimdi yüzde on beşi faize gidiyor. Bu aradaki nereye gitti? Ha, bu aradaki de yatırımlara gitti işte. Buradan buraya. Onun için yaptığın işin doğru olduğuna inanıyorsan birisi laf atacakmış, birisi şunu hiç aldırmayacaksın. İnandığın yolda dosdoğru gideceksin. Hiç. Dikkat edin, bizim iktidarımıza kimse yolsuzluğu yakıştıramıyor. Malum bir zat var, o ikide bir atıp tutuyor tabii. Nedir dediğin zaman söylediği bir şey yok, söyleyeceği bir şey yok. Ya yolsuzlukların olduğu bir Türkiye olsa sen biri üçe katlayabilir misin? Biri üçe böyle katladık işte.
Bütün bu yatırımlar böyle yapılıyor. Türkiye'nin dört bir yanı eğer bugün duble yollarla kuşatılmışsa, Türkiye'nin elli vilayetine artık hava alanları, havalimanları yapılmışsa, artık boğazın altından tüp geçit geçiyorsa, şimdi iki bin on beşte bir tüp geçit daha çift katlı olarak yapılıyorsa, üçüncü köprü şu anda yapılıyorsa vesaire vesaire vesaire. İşte üçüncü havalimanı yapılıyor. Kanal İstanbul yapılacak. Niye birilerini rahatsız ediyor bu? Bunların bizler tarafından yapılmasına tahammül edemiyorlar. Ama milletimiz bize bütün bu işleri yapın diye bu görevi verdi. Muasır medeniyetler seviyesinin üstüne Türkiye'yi çıkarın diye verdi. Yan gelip yatın diye vermedi. Veyahut da hiçbir iş yapmazsanız zaten kimse size bir şey söylemez. Ben de inanıyorum ki kardeşlerim benim Tunus'u böyle ayağa kaldıracaklar. İnandıkları doğruların arkasında olacaklar ve bu işi ayağa kaldıracaklar. Ve Tunus'un önümüzdeki dönemde üst yapı inşası alanında hazırlayacağı projelerde bu konuda dünya çapında tecrübeye sahip Türk şirketlerinin daha fazla yer almalarını arzu ediyoruz. Çin'den sonra dünyada ikinci ülkeyiz biliyorsunuz. Dolayısıyla biz her işte varız. Tunus'u evvelallah modern bir ülke konumuna getirmekte Türk müteahhitlik sektörü çok başarılı bir görev ifa edecektir. Hükümet olarak biz özel sektörümüzü Tunus'ta yatırım yapmaya teşvik ediyoruz. Yatırımcılarımızın Tunus'a olan ilgisi, yatırım imkanlarının iyileştirilmesi ve yasal altyapısı reformu ile hiç şüphesiz göreceksiniz artacaktır. Bununla birlikte hem ikili ticaretimize hem Tunus'taki yatırımlarımızın sayısına olumlu yansıyacak sevindirici gelişmelerin yaşandığına da hep birlikte şahit olacağız. Tabii ben bugün burada bir konuyu daha gündeme getireceğim. Tunus'un Ariana bölgesinde yüz hektarlık bir alanda ortak sanayi bölgesi kurulmasına ilişkin protokol Aralık iki bin on ikide imzalandı.
Ayrıca Tunus'ta bir Türk ticaret, Türk serbest ticaret bölgesi kurulmasına ilişkin çalışmalar da devam ediyor. Ülkemiz tarafından Tunus'ta sağlanan iki yüz milyon dolarlık Exim Bank kredisinin de ekonomik ilişkilerimize bu noktada katkı sağlayacağına inanıyorum. Son dönemde Türk Hava Yolları'nın Tunus'a yaptığı sefer sayısındaki artış, ülkelerimiz arasında artan ekonomik canlanmanın göstergesidir aslında. Halklarımız arasındaki temasların da giderek arttığını memnuniyetle görüyoruz. iki bin on iki yılında Türkiye'ye Tunus'tan gelen turist sayısı ne biliyor musunuz? seksen beş binden fazla. Şimdi ben buradan ülkeme sesleniyorum. Siz de Tunus'u unutmayın. Gelin Tunus'u dolaşın diyorum. Türkiye elindeki bütün imkanlarla dost ve kardeş Tunus halkına destek olmak arzusunda. Ben tabii bu anlayışla bir şey daha söyleyeceğim. Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'nın Tunus temsilciliği faaliyetlerine başladı. TİKA kalkınma projelerine sağlayacağı destek ile Tunus halkına hizmet edecek. Ve burada attığımız adımlarla iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında Tunuslu elli öğrenci şu anda Türkiye'de lisans ve lisansüstü eğitim öğretim yapıyor. Şimdi diyoruz ki bunları biz karşılıklı olarak bir defa geliştirelim. Türkiye'den de buraya aynı şekilde gönderelim. Ve bu sayıları biz artırmaya hazırız. Yani bu elliyi yüz yapmak mümkün. Biz açığız. Bu destekleri vermeye hazırız. Derdimiz şu. Yani biz geleceğin misyon şeflerini bu ülkelerin içinden yetiştirelim. Yarın bir de bakacaksın ki Tunus'un büyükelçisi Türkiye'de eğitim öğretimini görmüş olan bir Tunuslu olacaktır. Olur mu? Olur. Aynı şekilde Cezayir'de bunları konuştuk. Fas'ta konuştuk. Ya bunlar olmalı. Şu anda Afrika'da otuz beş büyükelçiliğe ulaştık. Hedefimiz inşallah Afrika'nın tamamında büyükelçiliklerimizi kurmak. Ama on sene önce on iki tane büyükelçilik vardı. Şimdi bizim için Tunus, Cezayir, Fas, Mısır, buralar bizim Afrika'ya açılan en önemli kapılarımız. Libya açılan en önemli kapılarımız. Rabbim inşallah bu ülkelerin kendi içinde, kendi ülkemde istediğim gibi birliği, beraberliği, dayanışmayı buralara da nasip etsin.
Bu düşüncelerle Türk İş Forumu'na katılan ve ev sahipliği yapan değerli kardeşim Başbakan La'arid ile Tunus kamu ve özel sektör temsilcilerine desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte gelen tüm bakan, milletvekili, özel sektör temsilcilerimize de çalışmalarında başarılar diliyorum. Tüm Tunuslu girişimcileri bu konuda tebrik ediyorum. Bir kez daha hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.